Yurtdışı dil eğitimi serimize devam ediyoruz. Bir önceki videoda İrlanda'yı konuşmuştuk. Şimdiki videomuzda Malta'yı ele alacağız. Malta'da dil eğitimi alan Minel'le beraberiz. Herkesin aklına gelen ilk soruyla başlıyorum. Malta'da dil eğitimi ne kadar?
Öncelikle hesabınıza 7.000 euro bulunması gerekiyor. Ben 4.000 euro okul ve konaklamaya ve geri kalan masraflara harcadım. Konsoloslukta 2.500 ile 3.000 euro arasında bir para olmasını istiyor hesabınızda. Yani totalde 7.000 euro 3 aylık bir Malta dil eğitimi için ihtiyacınız var şu anda.
Peki neden Malta? Malta bu dil eğitimi konusunda neden bu kadar çok tercih ediliyor?
Tamamen iklimden dolayı. Ben çok soğuk havaları sevmiyorum. Malta ılıman bir iklime sahip. Yılın her dönemi o yüzden tercih edebilirsiniz. Aynı zamanda çok küçük bir ülke. Ulaşım problemi yok. Ülkenin bir yerinden bir yerine gitmek için hani çok basit. Çok fazla ulaşım seçeneği var. Bir de benim ilk yurt dışı deneyimim. Hani küçük bir yer olmasını istedim. Malta'da çok fazla dil okulu var. Bu seçtiğiniz okula göre değişir tabii fiyatı, eğitimi, kalitesi, onun dışında bölgesine göre değişiyor. Bu biraz kişinin ne istediğiyle doğru orantılı bence. Ben seçtiğim okuldan memnunum. St. Julian's'taydı. Malta'nın en merkezi bölgelerinden bir tanesi. Aynı zamanda en turistik de bölgesi. Bütün oteller ve dil okullarının bulunduğu yerlerde. Zaten eğer Malta'yı tercih edecekseniz internette okulların sıralamasına bakabilirsiniz. Ve bu şekilde isteklerinizle örtüşen okulu seçebilirsiniz.
Sen kendin mi başvuru yaptın yoksa yardım aldın mı?
Ben yardım aldım. Yurt dışı acentesiyle birlikte gittim. İsteklerimi belirttim. İşte bana uygun işte İrlanda vardı ilk gitmek istediğim ülkeler arasında. Sonra Malta, Avustralya. Ama dediğim gibi ben çok soğuk havaları sevmiyorum. Danışmanımla birlikte bana en uygun yerin Malta olduğunu belirledik ve bu doğrultuda acente bütün işlemleri benim adıma yürüttü.
Konaklama konusuna gelelim. Çeşitli seçenekler var.
Evet,
Paylaşım var, yurt var.
ben dil eğitimini alırken okulun konaklamasını tercih ettim. Okulun sahip olduğu farklı konaklama opsiyonları vardı. Bunlar arasında paylaşımlı ev, ben burada kaldım. Otel, bir de aile yanı. Belki aile yanı daha uyguna gelebilir ama aynı şekilde kaldığınız ailenin bazı kuralları oluyor. Onlara göre orada konaklamanızı sürdürebiliyorsunuz. Ben kendi yaşıtlarımla birlikte kalmak istediğim için paylaşımlı evi tercih ettim. Bu paylaşımlı evler de bütçenize göre ayrılıyor. Benim tercih ettiğim ev ekonomik konaklamaya giriyordu. Odada iki kişi paylaşımlı bir şekilde kalıyorduk. Evde çok farklı kültürler vardı. Japonya, Kore, Fransa, Kolombiya. Bu şekilde bir evde biz 7 kişi kaldık. Hepsi birlikte o şekilde 3 ay boyunca kaldım.
Şöyle spesifik bir şey sorsam, mesela kaldığınız süre boyunca evde alışveriş yaptığınızda harcamalarınız ne boyutta oluyordu mesela? 7 kişilik bir evde.
Faturaları biz ödemiyorduk. Okul bizim adımıza ödüyordu. Çünkü Malta'da ben buradaki Türkiye'deki gibi öğrenci yurdu görmedim. Genelde bu şekilde oluyor aslında oranın yurt tarzı. Öğrenciler paylaşımlı evde kalıyor. Evde 2 tane buzdolabı vardı. Evde herkesin buzdolaptaki alanı farklı belliydi. Aynı şekilde dolaplarda da o şekildeydi. Herkesin harcaması kendine göreydi. Yani harcamalar biraz değişiyor. Hani ne yapmak istediğinize göre. Mesela böyle aylık büyük çaplı bir alışveriş yaparsam kendime işte tuvalet kağıdı, işte makarna, işte yağ, süt. Bu 25 euro ya da 30 euro şeklinde değişiyor.
Peki okul seçiminde, daha doğrusu okullarda İngilizce seviye belirleme sınavları, kurs seçimi, bu gibi opsiyonlar var mı yoksa hepsi standart bir şekilde mi devam ediyor?
Bu okuldan okula göre değişiyordur tahminimce. Benim okulumda ilk gittiğimde seviye tespit sınavı yapıldı bana. Benim seviyem B1 çıktı ilk gittiğimde. Sınıfıma gittim. Sınıf hocam bana şey dedi. İlk bir iki gün dinle, işte sınıfın durumuna bak. Çünkü bazen de işte seviye tespit sınavları yanıltıcı olabiliyor. Öğrenciler bazen seviye çok düşük gelebiliyor, bazen çok yüksek gelebiliyor. Hani eğer memnun değilsen seviyeni değiştiririz demişti. Ama ben kalmak istedim. Çünkü yani seviyem tam uygun çıkmıştı. O şekilde. Onun dışında benim okulumda böyle sınav yoktu. Her anlamda değerlendiriyordunuz. Devamsızlık çok önemli bir şey orada. Eğer çok devamsızlık yaparsa çok hoş karşılanmıyor ve seviye atlamada biraz sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Devamlılık okulun çok önem verdiği bir şeydi. Onun dışında derse katılım, işte kelimelerin telaffuzu, yani her anlamda hoca sizi değerlendiriyor. Eğer uygun görürse seviye yükseliyorsunuz ya da düşüyorsunuz.
Ders saatinden şeye bağlayacağım, çalışma iznine. Yani orada hem eğitim alıp hem kendi masraflarını karşılamak için çalışmak, bunun için bir izin var mı? Öğrencilere böyle bir izin veriliyor mu?
Var. Ben 3 aylık orada bulundum. Eğer 6 ay ve üzeri giderseniz çalışma izni size Malta veriyor ama 6 ay ve aşağısını vermiyor. Benim orada tanıştığım bir Türk bir kız vardı. O bir yıldır oradaymış. Bir tane otelde çalışıyordu. Onun adına çalışma iznini iş yeri almış. Böylelikle daha kolay olmuş onun işlemleri. Ama onun dışında çok fazla bir bilgiye sahip değilim. Çünkü ben çalışmadım orada. Sadece eğitim amaçlı bulundum.
İrlanda videomuzdaki arkadaş orada kalınabileceğini söylemişti. Daha sonra sürekli oturum izni, çalışma izni, daha uzun süreli. Malta'da böyle bir seçenek var mı mesela 5 yıl sonra vatandaşlığa geçmek gibi? Daha uzun süreli şeyler.
Ülkenin şartlarına göre değişiyor tahminimce.
Çalışma izni ve oturma izni alabilirsiniz ama vatandaş olması bence ülkenin kendi kurallarıyla alakalı olabilir. Hani belki farklı şeyler istiyor olabilir.
Belki böyle bir örnekle karşılaşmışsındır diye sordum yani.
Çok uluslu bir ülke olduğu için hani Maltalılar dışında orada ekstradan Malta vatandaşı olan bir insanla çok karşılaşmadım açıkçası. Yani sormadım da aklıma gelmedi.
Bu çok ulusluluktan ziyade çok turizm merkezi de aynı zamanda.
Turizm merkezi, yani tatil ve dil eğitimi için çok fazla insan geliyor. Hani her milletten insan tanışabilirsiniz.
Şöyle bir şey okudum da ben, 90 bin öğrenci yıllık, bunların 2000'i de Türk oluyormuş aralarında. Bir ortalama bir rakamdır büyük ihtimalle de bu. Bu dezavantaj olmaz mı mesela? Hani dil eğitiminde pratik çok daha önemlidir denir ya hep. Orada 2000 tane Türk'le aynı anda, misal aynı okulda 15-20 tane Türk'le beraber yaşamak, bu bir dezavantaj olmaz mı? Ya sen nasıl değerlendiriyorsun?
Bence yurt dışında Türklerle birlikte olmak hem avantaj hem dezavantaj. Özellikle ilk zamanlarda ya da başınız sıkıştığınızda hani bir Türk'ün orada olması size biraz güven veriyor. Çünkü hani bir probleminiz olduğunca bir Japon'a problem anlatmakla Türkiye probleminizi anlatmak arasında fark var tabii. Ama mesela eğer hani sizin yabancı arkadaşınızdan çok Türk arkadaşınız varsa ve siz zamanınızın büyük bir çoğunluğunu Türkçe konuşarak geçiriyorsanız evet bu bir yanlış. Sizin adınıza dezavantaj. Bence bu biraz kişinin kendisine kalmış bir durum. Benim Malta'da tanıştığım, sınıfımda kaldığım yerde Türkler vardı. Ama hani bizim kalabalık bir arkadaş grubumuz vardı ve hani diyelim ki 3 Türksek yanımızda da 5 tane yabancı bir arkadaşlar varsa yani Türkçe konuşamıyorsunuz, İngilizce konuşuyorsunuz. Yani bu biraz kişinin kendisine kalmış. Eğer kendini geliştirmek istemezse tabii ki de dünyanın en iyi dil okuluna gitse de yine kendini geliştiremez.
Yine edindiğim bir bilgi, bu okulların promosyonları olduğunu öğrendim. Mesela kayıt yaptırırken belli mekanlarda, belli plajlarda bazı okulların öğrencilerine indirim yapıldığına dönük. Böyle bir şey var mı? Yani öğrencilerin hem tatil hem eğitim alabilecekleri bir yer aynı zamanda. Bu tarz promosyonlar oluyor mu okulların?
Evet ama her okulun olduğunu söyleyemem. Bu belli başlı okullarda oluyor. Yani Malta'ya gitmek isteyen birisi mutlaka acentasına bunu sorsun. Mesela bizim okulun kendi plajı vardı. Yani okulun öğrencileri öğrenci kartını göstererek okulun plajını ücretsiz bir şekilde kullanabiliyor. Aynı şekilde okulun öğrenci kartını göstererek işte bazı mekanlarda indirimli olarak yemek yiyebiliyorsunuz, bir şeyler içebiliyorsunuz. İlk gittiğim zaman da Malta hükümeti bütün öğrencilere 300 euroluk bir kupon dağıtıyordu yardım amaçlı. Eğer oraya gittiğinizde hani belgelerle birlikte başvurduğunuzda hemen onaylanıp bütün öğrencilere 300 euroluk bir indirim kuponu Bir devlet de bazen promosyon yapabiliyor ekstra olarak. O gittiğiniz dönemde eğer denk gelirseniz kullanabiliyorsunuz.
Hem turizm merkezi hem de öğrenci popülasyonu çok yüksek. Büyük ihtimalle oradaki kültürel etkinlikler bir hayli fazla oluyordur diye düşünüyorum. Konser, işte festival gibi etkinlikler. Bu daha renkli geçmesine neden oluyordur herhalde oradaki eğitimin. Katıldın mı daha çok öyle şeyler?
Evet. Yazın çok gerçekten aktif etkinlikler var ama benim ilk gittiğimde yani pandemi kurallarının yeni yeni gevşetildiği zamanda gittim. O yüzden çoğu şey yasaktı. Bir de hani çok sıkıntılı bir zamanda mesela izin veriliyor, vakalar artıyor, tekrardan kapanıyorduk. Hani bu şekilde ilerliyordu ama 2022 yazı için böyle bir şey olacağını düşünmüyorum. Gerçekten sosyal hayat, gece hayatı çok aktif ve sürekli olarak bir aktivite düzenleniyor. Bunun için belli siteler var orada. Onları takip edip katılabilirsiniz.
Her milletten insan var. Yerlisi bilmiyorum ne kadar dışarıdan gelenlere karşı farklı bir tutum, bu tarzda bir olumsuzluk. Ya da senin orada yaşadığın en büyük olumsuzluklar aklına gelen. Ne tarz olumsuzluklar yaşadın?
Yani ilk zamanla tabii ki de dil problemi. Çünkü ben konuştuğumda ya da onlar konuştuğunda ilk zamanlar anlayamıyordum. Ama biraz zaman geçtikten sonra hem kulağım alıştı hem de daha aktif bir şekilde konuşmaya başlayınca bunu halledebildim. Bence kültürel farklılıklar çok büyük bir sıkıntıydı ilk zamanda. Çünkü özellikle benim kaldığım paylaşımlı evde çok farklı kültürde insanla birlikte yaşamaya yaşıyorsunuz ve hepimizin kültürü farklı, hepimizin önemsediği şeyler farklı. Belki kültürel problem aynı zamanda zorluk, aynı zamanda bence insanı geliştiren bir şey. Hani bunu söyleyebilirim. Onun dışında ırkçılık bence dünyanın her tarafında var. Eğer siz hani nazik, anlayışlı, oranın kurallarına, yaşam stiline saygı gösterirseniz bence bir problem yaşayacağınızı düşünmüyorum.
Eğitimi daha renkli hale getirebilmek için neler yapılabilir Malta'da? Böyle mutlaka görülmesi, gidilmesi gereken bir yer vardır diyebilir misin?
Açıkçası Malta çok küçük bir ülke. Derslerden sonra sınıftaki arkadaşlarımla, gerek evdeki arkadaşlarımla Malta'nın en popüler sahillerine gittik, plajlarına. Zaten Malta'daki en popüler şeylerden bir tanesi yüzmek ve su sporları. Eğer su sporlarını seviyorsanız Malta tam size uygun bir yer. Onun dışında çok popüler mekanlar var. Valletta gibi, başkenti oranın. Şehrin etrafı surlarla kaplı. Bayağı tarihi bir yer. Müzelerde, çoğu müze de orada aynı şekilde. Oraya gidebilirsiniz. Sonra Mdina diye bir yer var. Game of Thrones'un seti olmuş bir ara. Çok popüler. Oraya da gidebilirsiniz. Çok tatlı küçük bir şehir. Onun dışında Gozo Adası var. Malta'nın hemen dibinde küçücük bir ada. Orası da çok popüler bir yer. Zaten Malta'da yapılabilecek şeyler aslında biraz belli. Hani oraya ilk gittiğinizde arkadaşlarınızla aynı şekilde oraları gezip işte fotoğraf çekip orada bulunabilirsiniz. Malta'ya gittiğinizde Schengen vizesi alıyorsunuz. Schengen vizesiyle Başka ülkeleri gezebilirsiniz. Tabii ki Schengen ülkesi olmak şartıyla. Hani bu konuda da maliyetler çok uygun. Uçak şirketiyle ben İtalya'ya gitmiştim 8 euroya. Gidiş dönüş totalde bana 16 euroya mal oldu. Aynı şekilde diğer ülkeleri de öyle. İndirim zamanını yakaladığınız zaman çok uyguna biletler bulabiliyorsunuz.
ENSONHABER bütün storelarda. Hemen indirin, gündemden uzak kalmayın. ENSONHABER. Tıklayın, haberiniz olsun.